Kargomuz geldi. Çek. Yine bir kargolu vlog. Ee, eşimin siparişi geldi. Eşim sipariş etti Amazon'dan. Ee, eşimin kargosu. Ee, şöyle çocuklara oyuncak sipariş etmiş. Ee, araba parkuru mu diyorlar, araba parkı mı diyorlar, öyle bir şey. Ee, bizim bir tane vardı. Ee, eşimin arkadaşı hediye etmişti çocuklara. Ama üçü de çok tartıştığı için oyuncak için eşim iki tane daha aldı. İkizlere birer tane, evdeki de küçüğe kalır diye. Ee, şöyle bir tanesini çıkarttım. İçeride uğraştım. Yarısına kadar getirebildim. Birkaç parçası kaldı. Onları e, yapamadım. Bilmiyorum. E, oruçlu olduğumdan dolayı mı kafam çekmedi bilmiyorum. Şöyle bir şey. Ee, tek li fiyatını bilmiyorum. İki tane almış otuz üç euroya. Ne, e, ne kadara bilmiyorum. Şöyle bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi Amazon'dan sipariş etti eşim. Ben şu üç katını yapabildim. Şu e, <laughs> burayı da yapabildim. Şu diğer kısımlar kaldı. Gidip onları da yapacağım inşallah. Çocuklarla beraber yapıyoruz içeride. E, eşim bir tanesini bana bırakın, benle olanlar beraber yapacağız dedi. Daha işten gelmedi. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, evet, bugün de Ramazan'ın üçüncü günü. Üçüncü menümüzde neler var? Akşam iftar menümde dünden kalmış e, e, akşam mesaj geldi, mesaja takıldım. Evet, e, ikinci el sayfasında eşyaları satıyorum ya. Mesaj geldi, mesaja daldım, adres falan istiyorlar. Kusura bakmayın. Ee, akşam iftar menümde ne var? Dünden kalan mercimek çorbam var. Dünden tatlım var. Tekrar tatlı yapmak istemedim. Ziyan olmasın, bitireyim, sonraki güne tatlı yaparız. Ee, çorbam var, tatlım var. Akşam yemeğini eşimin istediği yemeği yapıyorum. Bugün canı ne çekmiş? Tavuk dolması çekmiş. Salatam, çorba, tatlı. Bir de bizim oranın meşhur meyri var. Ee, bir de yanına pilav yaparım böyle. Baharatlı olur veya e, şey olur. Ya baharatlı pilav yaparım ya sade pilav yaparım ya da tavuğun içine yaptığım pilavdan yaparım. Bakacağız yani o saate kadar Allah kerim, daha üç dört saatimiz var. Öyle bakalım, şimdilik benden bu kadar olsun. Bir şey oldu. Şöyle birkaç parçası eksik, daha onları da yapıştıracağız. Böyle trafik ışıkları, tabelalar falan bayağı bir eksik var. Onları şurada gördükleriniz, şunlar, şunlar, bunlar, bunlar eksik, onları da yerleştireceğiz. Diğer kalan paketi de eşim ve çocuklar beraber yapacak.
Bugünkü iftar menüm böyle. Dünden kalan çorbam var. Tavuk dolmam, pilav, hurma, salata ve komşumun getirdikleri içli köfteler. Eşim geldi, içeride çocuklarla oyun oynuyor. üç dakikamız var. Ben de gidip masamı, masa diyorum ya, soframı hazırlayacağım. Soframı kuracağım. Bunları çekeceğim. Ancak o zamana kadar o üç dakikada bitmiş olur. Çayımı da demledim. E, iftar yapacağız. Sonra ben yürüyüşe çıkacağım. iki üç gündür arkadaşlarla beraber yürüyüşe gidiyoruz. Bugün tekrardan çıkacağım. Hadi bakalım, şimdi bu kadar. Hayırlı sahurlar arkadaşlar. Bugünkü sahur eşimin ellerinden uyandım. Bir sahur hazır. E, dün e, yürüyüşe gittim. Yürüyüşten geldim. Teravih kıldım. Tam yatacağım. Miniş uyandı ve çok huysuzlandı. Ben onu uyutana kadar iki buçuk üç oldu derken uyumuşum. Uyandığımda bir baktım. Sahur hazır. Eşim hazırlamış. Çay da demlemiş. Birkaç parça eksik var. Ben de onları tamamlayacağım. Bugün böyle eşimin ellerinden, Allah razı olsun canım eşim. İyi ki varsın. Hadi bugünlük bizden bu kadar olsun. Ben gidip eksikleri halledip sahur yapacağız. Allah'a emanet olun. Sonra tekrar görüşürüz.